Herkese merhabalar. Bugün HAYRABOLU tatlısı yapacağız. Hayrabolu'nun meşhur tatlısıdır. Ben Kemal Paşa ile yapacağım. Bir paket Kemal Paşa kullandım ve dört su bardağı toz şeker, bir litre su kullandım hanımlar. Dilerseniz yapımına geçelim. İşleme şerbetiyle başlıyoruz. dört su bardağı toz şeker ve bir litre suyumu aldım. Şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Şimdi Kemal Paşaları kaynamak üzere şerbetin üzerine ilave edeceğim. Ve şerbeti çekene kadar orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Şerbetimiz koyulaştı. Tatlılar şerbetini çekti. bir iki dakika daha karıştıracağım ve şerbeti çekmesini sağlayacağım. Ateşi kapatacağım. Dinlenmeye alacağım. HAYRABOLU için tatlımız hazır. Şerbetini çekti. Üzeri için olmazsa olmaz bir çay bardağı tahin ve kıyılmış fındık kullandım. Tahini üzerine gelişigüzel döküyorum. Ben bol kullandım. Seviyorum. Ama siz miktarını isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Gelişigüzel dökeceğim. Son olarak kıyılmış fındıkları üzerine alıyorum. Bu tatlının olmazsa olmazı kıyılmış fıstıktır. Ama ben fındık kullandım. Dilediğinizi kullanmakta özgürsünüz. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.